Trabzonspor 1-0 kazandı dedik. Kızıl Yıldız kazanamayınca Monaco deplasmanında Bordo Maviller de yoluna UEFA Konferans Ligi'nde devam edecek. 3 takımla Konferans Ligi maceramız sürüyor sevgili seyirciler. Slavia Prag karşısında Ali Şaşal Vural da bugün sezonun iyi performanslarından birini sergiliyor. Genelde eleştirileri karşısında gören bir kaleciydi sezon genelinde ama bugün iyi iş çıkarttı Ali Şaşal Vural. Hamdi Aslan, sizle açılışı yapalım. Trabzonspor Avrupa Ligi'ne veda etti ama Avrupa macerası Bordo Mavili takımın devam edecek. Bugün tek bir görevi vardı Trabzonspor'un: kazanmak. Temsilcimiz bunu da başarıyla gerçekleştirdi. İlk yorumunuzla başlayalım.
Yani grubu çekildiğinde, kura çekildiğinde genelde yani bence yani sanki bütün grupların en
En dengelisi.
denk, evet.
Evet.
Yani sonuçları tahmin etmenin çok zor olduğu bir gruptu. Bakıldığı zaman grubun genelindeki oynanan maçlara sadece tek deplasman galibiyeti var. O da Ferencvaros Monaco'yu yendi zaten. O galibiyetle beraber lider çıktı. Herkesin iç saha performansı gruptaki sıralamayı belirledi. Trabzonspor'un özelinde tabii ki yani iç saha performansı Trabzonspor'un da iyiydi. Yani iç sahadaki hem kazanırken hem oynadığı oyun. Yani bugün daha daha iyi bir oyun vardı oyunun büyük bir bölümünde. Tabii ki bu tip organizasyonlarda deplasman oyunları, deplasmanlarda kaybetmeme düşüncesini çok iyi analiz etmek gerekiyordu. Trabzonspor tabii ki o dönemi bazen iniş çıkışlı ligde istediğini alamadı. Avrupa'da sonuçları olumsuzlaştırdığı zaman bir anda deplasman oyunları farklıydı.
Hocam devam edeceğiz. Noktalandı Sivasspor maçı. Slavia Prag Sivasspor mücadelesi bir birlik beraberlikle tamamlandı ve temsilcimiz Konferans Ligi'nde adını son 16'ya yazdırdı. Tıpkı Başakşehir'de olduğu gibi Trabzonspor'un da yine Konferans Ligi'nde devam edeceğini belirtelim. Saat 23'te de Dinamo Kiev Fenerbahçe karşılaşması başlayacak. Az sonra iki takımın kadrolarını da sizlerle paylaşacağız. Buyurun hocam.
Sivasspor'u kutlamak gerekiyor.
Kesinlikle çok önemli bir iş başardı.
Yani gruba iyi başlamadı. Yani o an hem lig performansı kötüydü hem grupta neler yapacağını da aslında bir olumsuz gibi göründü. Acaba işler zora mı gidiyor derken ligi de toparladı, grubu da toparladı. Bu anlamda da işte Sivasspor'u kutlamak gerekiyor. Yani tabii ki bu organizasyonlarda özellikle deplasman oyunlarında çok fazla hata yapmayacaksın. Trabzonspor'un kaybetmiş olduğu 3 deplasman oyununda çok bireysel <coughs> hatalar vardı. Yani özellikle Trabzonspor'un oyunu, kendi oyununu oynadığı bölümlerde, orta saha oyununda, savunma oyununda yapmış olduğu küçük hatalar skorları belirledi. Tabii ki bunlar biraz tecrübe. Aslında yani Kopenhag maçına da bakıldığı zaman 4 deplasman, 4 mağlubiyet. Yani burada Aslında belki irdelenmesi gereken Abdullah Hoca'nın muhakkak bu konuda farklı bir düşünceleri vardır. Ama genel olarak bakıldığı zaman iyi bir Avrupa performansı olduğunu ben düşünüyorum. Hani bu gruptan çıkmalı mıydı? Evet, çıkmalıydı. Tabii ki lig, Avrupa, yeni oyuncu, yeni oyunlar Trabzonspor'u bu süreçte bir şekilde artık konferans ligine bıraktı. Yani o lig de keyiflidir. Yani o ligdeki oyunda heyecanlı olacak. Sonuçta bir Avrupa. Ama dediğim gibi yani İslam performansının güçlü olduğu bir Avrupa Şampiyonlar Ligi'nden, UEFA Ligi'nden Konferans Ligi'ne gelen bir Trabzonspor.
Abdullah Hocam, Trabzonspor'la alakalı özel bir şekilde değerlendirmemiz olacak. Onu söyleyelim ama 3 takımımız 7 puan aldı oynadıkları mücadelelerde. 2 liderimiz var. Trabzonspor'da yoluna Avrupa'da devam edecek Konferans Ligi'nde. Bunu da bir kez daha hatırlatayım. 3 maç için çok kısa değerlendirmeniz nedir?
Şimdi özel tebriği hak eden takım Sivasspor. Sebebi şu, kadro oluşmamışken Avrupa Konferans Ligi'ne başladılar. Devam ederken hem kadroyu düzelttiler hem neticeleri düzelttiler. Ve işin daha kıymetli tarafı bence grubu lider bitirdiler. Bu çok önemli. Buraya gelmeden Başakşehir maçını seyrettim Hearts'a karşı. Hiç zorlanmadan, tabiri yerindeyse güle oynaya bir maç kazandılar. Onları da ayrıyetten tebrik ederim. Onlar da grup lideri olarak Fiorentina'nın önünde grubu tamamladılar. Bugün tabii Trabzonspor'un Hamdi Hocam konuya biraz değindi. Ben Trabzonspor'u bugün özellikle ilk yarı ki oyunundan dolayı çok beğendim. Çok iyi oynadı bence. İkinci devre oyunda bazı gelgitler olmasına rağmen ama tabii gönül isterdi ki Trabzonspor'un Avrupa Ligi'nde devam etmesi. Bu gerçekleşmedi. Orada çok kritik bir nokta var. Trabzonspor bu sene Avrupa Ligi'nde ve Şampiyonlar Ligi elemesinde oynadığı hiçbir deplasmandan bir puan dahi alamadı. Bence en kritik nokta bu. Eğer bir puan daha alamıyorsanız Konferans Ligi'ne kalıyorsunuz. Yani en kötü geçen hafta oynadıkları deplasmandaki şey maçından, eğer Kızıl Yıldız maçından bir puan çıkarabilselerdi bugün Monaco'ya karşı ikili avarajı da ellerine
Kızıl Yıldız.
Evet.
geçirmiş olacaklardı ve Avrupa Ligi'nde devam ediyorlardı.
Deplasman oyununu mesela Abdullah Hoca nasıl yani 3 4 deplasman Kopenhag'da sayalım. 4 deplasman Yani kaybetmeme üzerine kurulan bir deplasman oyunu yok tabii Trabzonspor'da.
Hocam ben hemen cevap vereyim.
Onu ha.
Anladım sorunuzu. Bence her deplasman oyununda oynanan oyun farklı olmalıydı. Şunu kastediyorum. Hani Abdullah Hoca şöyle bir söylemle yola çıktı. Biz herkese karşı bir dominant oyun oynayacağız diye bir söylemle yola çıktı ya. Bence hata oradaydı. Neden hata oradaydı? Çünkü yeni kurulmuş bir takım, bir oyun oluşturulmaya çalışıyor ve deplasmanda Kopenhag'a kaybettin. Deplasmanda Monaco'ya kaybettin, Ferencvaros'a kaybettin. Ve hocam dikkat et, bu oyunları hep rakiplerin geçiş oyunuyla kaybettin. Yani şuna bağlamaya, yani sorduğun sorunun cevabını vereyim. Bence deplasmanlarda daha önceki senelerde, ilk geldiği senede merkezi biraz kapatıp daha güvenli, emniyetli bir oyun oynasaydı en azından 1 veya 3 puan alıp bu gruptan yani ikinci olarak çıkardı hocam Trabzonspor.
Yani muhakkak çıkar da yani şu var, hani yeni bir takım, yeni bir oyun. Yani deplasman oyunu seçmek öyle farklılaştırmak çok da kolay değildi.
Ama kolayı var.
Şu var, hayır şu var şimdi. Geçen seneki takımın devamı olsaydı bence deplasman oyunları bu kadar olumsuz geçmezdi. Çünkü bir oyun şekli daha güçlüydü savunma anlamında. Yani bütün bu kaybedilen maçları biraz savunma oyunuyla da anlatabiliriz. Yani takımın bütün savunmasında. Çünkü yenilen golle baktığın zaman senin de bahsettiğin gibi hep geçiş oyunlarıydı.
Ama ben Trabzonspor'un takım ve bireysel savunmada da, savunma oyununda da sıkıntılar yaşadığını düşünüyorum.
Var. Var. O ligde de var. Yani Avrupa'da hiç affetmezler. Hani ligde onu bir şekilde tolere edebiliyorsun. Rakibini iyi tanıdığın işte ama Avrupa'da baktığın zaman yani o savunma oyununu veya oyun kendindeyken çok rahat oynamanı bir şekilde yaptığın hatalarla cezalandırılabiliyor yani.
Ya ben şunu söyleyeceğim hocam. Yani biraz daha kontrollü oyun oynayabilseydi. Çünkü yeni bir oyun oluşturmamışsın. Soru işaretleriyle dolu. Kopenhag Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı oynuyorsun. Tamam, topun hakimiyeti olabilir sende, oyun ritmi sende olabilir ama Kopenhag maçını 3-1 kaybediyorsun. Deplasmandaki maç. Hocam pozisyonun yok. Yine Bakasetas'ın ceza sahası dışından vurduğu şut adama çarpıyor, gol oluyor. Ya biraz daha kontrollü oynamak, özellikle deplasmanda ya Trabzonspor bunu yapabilir. Geçen senelerde bunu topsuz olarak da yaptı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum.
Puan durumu da bu arada görüntüye geldi.
Eğer sorunu yanlış anlamadıysam, yani ben bu gibi oyunlarda eğer Trabzonspor biraz daha temkinli.
Yo, doğru anladın.
Çünkü Beşiktaş'a karşı oynadı hocam, bunu başarılı oldu. Monaco'ya ilk yarısını Monaco'ya karşı oynadı. Monaco'ya karşı da başarılı oldu. Ama gönül isterdi ki Trabzonspor'un Konferans Ligi'nden değil Avrupa Ligi'nde macerasına devam etmesi.
Hocam Şampiyonlar Ligi gitti. Avrupa Ligi gitti. Şimdi Konferans Ligi'ne geldik. Ben kıymetsiz anlamında söylemiyorum. Ama Trabzonspor'un kalitesi, hadi bir oyun arayışına girdi. Hadi soru işaretleri var. En az Konferans Ligi'nde Avrupa Ligi'nde devam etmesi lazım. Ha diyeceksin ki oradan Şampiyonlar Ligi'nden Barcelona geliyor, şu geliyor, bu geliyor ama Sivasspor'un bu kadar kadro eksikliğine rağmen büyük bir başarılı olduğu yerde Trabzonspor'un kadrosu bence yapardı. Ha bugün özelinde söylersem sevgili Kerem, bence Trabzonspor ilk yarı pozisyon anlamında, üretme anlamında çok iyi oynadı.
Hı hı. Çok iyi iş çıkarttı. Çok.
Aksine önde o kadar iyi baskılar yaptı ki rakibi de getirmedi. Rakibin ilk devresi pozisyonu yok, şutu da yok belki. Yani bunu da oynayabiliyor. Ama tabii bazı arızaları var. İlerleyen dakikalarda onları da kendimce söyleyebilirim tabii.
Daha detaylandırırız.
Ki bence hocam hani Trabzonspor deplasman maçlarında ağırlığını da fazla koyamadı.
Evet.
Hani evet, Trabzonspor Türkiye'nin dört büyük kulüplerinden bir tanesi. Çok iyi bir kadrosu var elinde. İyi bir teknik direktörü var ama sanki hani Trabzonspor gibi oynamadı. Hep korkarak, biraz daha çekinerek top oynadı deplasmanlarda. Ki hani Monaco maçındakini de hatırlıyorsunuz hocam, biz burada beraber de baktık.
Beraber gidiyorum.
Hani Monaco sol tarafı bizim sağ tarafımızı allak bullak etti. Hani Trabzonspor sahada bir türlü deplasmanda ağırlığını koyamadı.
Ama şunu da söyleyelim Monaco maçıyla alakalı 11. dakikada oyuncu kırmızı kart gördü Maxi Gomez. Yani o maç gerçekçi olmak gerekirse orada bitmişti.
Bir de ben Mehmet'e ilave edeyim hani işte bilgi açısından.
Ferencvaros'un eksik kaldığı maçta Trabzonspor'un daha fazla varlık gösterememesi en büyük kayıp bu grup.
O biraz gerekiyordu.
Yani bütün yani Monaco maçı 10 kişiyle hemen 11. dakika, diğer bütün maçlarda hep mağlubiyetle şey yaptılar. Yani oyun hep mağlubiyetle başladı Trabzonspor.
Evet.
Yani tabii ki o da bir zor durumdu. Yani oradan işte Avrupa oyunundan geriden oyunu çevirmek çok Süper Lig kadar kolay değil yani. Hani tabii bu bir bahane değil. Ama ben şu yani söylediğin ya bir korkak oyun.
Tabii ki değil hocam.
Yani o korkak oyun, Abdullah Hoca az önce yine oyundan bahsetti. Yani korkak oyundan daha ziyade çok belirgin bir oyun yoktu. Evet, oyunu domine ediyor gibi görünüyordu Trabzonspor ama çok kolay pozisyon veriyordu. İşte rakip senin hatanı çok bekliyordu net. Oyunun gidişeyi oydu ki o hatalar da yaptı Trabzonspor. Zaten kaybetmesinin en büyük sıkıntılarından bir tanesi de oydu.
Hocam bir de dediğin gibi yani topa sahip olma oyunu oynuyor Trabzonspor.
Evet.
Oynamaya çalışıyordu ama pozisyonu yoktu. Hatırlayalım, Kopenhag maçında var mı? Sonlara doğru 20-25 dakika var.
Bir baskı kuruldu.
Değil mi? Yani şey maçında da yok hocam. Yani tamam 10 kişi kaldı. Onun şeyi olabilir, kabul edebiliriz. Monaco maçında da yani orada da yok.
Şu sağlam bir rakip.
Yani şunu söylemek lazım. Trabzonspor'un kalitesi bu grupta üçüncü olmaz hocam.
İşte hocam ben aslında onu demek çalıştım.
Şimdi genel sonuçlarda bunu konuşabiliriz.
Olmaması lazım.
Yani.
Yani bugün nokta koyuldu Avrupa Ligi'ne. Bu başlığı atılabilir tabii ki. Yani bu başlıkta, yani bu grupta Trabzonspor olmalıydı. İlk ikinin içerisinde birinde olmalıydı.
Ya hocam bizim işte sen de vardın işte beraber de oynadık.
Olmalıydı.
Ya bizim oynadığımız dönemlerde örnek vermek doğru değil ama Trabzonspor'u Avrupa'da bilen, yani bilmeyen yoktur. Çünkü Trabzonspor Türkiye'deki ününden çok Avrupa'da aldığı başarılı sonuçlarla yendiği büyük takımlardan dolayı bu büyüklüğü almıştır. Trabzonspor şehir küçüktür ama Trabzonspor çok büyük takımdır. Bir böyle bir gerçek var yani. Ya sen ama Kerem yani şimdi sen geliyorsun işte Ferencvaros var, işte şey var, Monaco tamam kabul Monaco eyvallah.
En azından ilk iki olmalıydı diyorsunuz.
1-2 olalım çıkalım yani devam edelim.
Yani Ferencvaros 10 kişi kaldıktan sonraki maçın sonucu da 2-2.
Yani.
Yani 10 kişi takımdan tam 2 gol attık ama 2 gol de yedik maalesef. O maç çok belirleyici oldu. Grubun belki ilk maçıydı ama şu gelinen noktada hocam bilmiyorum katılır mısınız? En çok üzüleceğimiz maç sanki Ferencvaros deplasmanı.
Tabii ki yani 11. dakika 16. dakikada galiba Ferencvaros 10 kişi kaldı.
Evet.
Maçın başlarında kaldı. Yani Monaco'da bizim yaşadığımızı onlar yaşadı.
Evet.
O maçta 3-2 mağlup olduk yanlış hatırlamıyorsam.
1-0 iken 5. dakikada gol geldi. 16'da 10 kişi kaldı. Doğru hatırlıyorsunuz.
10 kişi kaldı. Yani 3-2 mağlup olduk. Yani evet o maç hani kazanmamız gereken bir karşılaşmaydı. Ama belki son Kızılyıldız maçı bence daha önemliydi. İlk maç çünkü her zaman zordur.
Evet.
Şimdi ilk maçlar her zaman zordur. Deplasmanın içeri hiç fark etmez. Belki Ferencvaros maçının o zorluğunu yaşadı Trabzonspor. Ama geçen maçtaki Kızılyıldız deplasmandaki aldığımız mağlubiyeti bence yakıştıramadım. Hani o maçtan bir puan alsaydık, zaten Abdullah Hoca az önce bunu söyledi. O maçtan bir puan alabilseydik bugün Monaco'nun üstüne çıkacaktık ve ikinci olarak devam edecektik.
Evet. Evet.
Ve
Hocam 4 tane maç oynadı Trabzonspor. Önelemeyi de sayalım. Bir puan alamadı ya.
yani deplasman oyunları zaten sıkıntı. Yani İsa oyunlarında bir problem yok. Deplasman oyunda sıkıntı derken
Diğer 3 tane takımımız almış hocam. Yenen de var.
yani bu da Trabzonspor için bir eksiği görme bence durumudur.
Yani bu
Yani bunu normalde ligimize de taşıyacaktır muhakkak Abdullah Hoca. Yani ben deplasmanda yani hiçbir zaman oyunlara ortak olmadığımız Kızılyıldız maçı hariç. Kızılyıldız maçında ben yani Kızılyıldız'ın kazanmasına rağmen oyunun geneline bakıldığı zaman Trabzonspor daha o oyunda öndeydi. Yani diğer oyunlar rakipler daha ne istediğini bilen bir yapıları vardı. Trabzonspor'un dediğim gibi yani kazanması mı gerekiyor, kaybetmemesi mi gerektiği düşüncesiyle beraber bir oyun yoktu. Yani ortada bir şeyler oynanıyor ama her an kırılabilecek bir durum vardı. Çok güçlü bir şey yoktu. Yani bir baktığınızda bakıldığı zaman savunmayı mı daha iyi oynuyorsun, hücumu mu dediğin zaman onu O deplasmanın oyunlarda Trabzonspor çok yakalayamadı. Ben biraz problemin bundan dolayı olduğunu düşünüyorum. Yani Abdullah Hoca ligde geçen sene o savunma oyununu, takımın bütünlüğündeki savunma oyununu deplasmanlarda oynamaya çalışsaydı, tabii ki bu çok oyuncu farklılıkları var. Ben Trabzonspor'un muhakkak o deplasmanlardan puan getirebileceğini düşünüyorum yani.
Bir de hocam geçen sene dar bir kadrosu vardı Trabzonspor'un. Yani biz bugün ilk 11'i sayabilirdik geçen seneki kadrosu. Bu sene çok oyuncu transfer edilince çok rotasyona girdi Trabzonspor. Belki hocam hani o sizin için, hani sizin sözünüze bir destek olarak söylüyorum. Belki orada da sıkıntı yaşadı Trabzonspor.
Yani muhakkak bu kadar şimdi geçen sene Trabzonspor'un top Trabzonspor'dayken bir savunma güvenliği vardı.
Güvenliği vardı.
Zaten topla yapıyordu hocam.
Şimdi bu sene kaybedilen, Abdullah Hoca az önce onu dedi, o geçiş oyunu. Bu sene kaybedilen deplasman oyunlarındaki kaybediliş anlarında topun geneli gene de Trabzonspor'daydı. Geçen sene bu güvenli haldeydi. Bu sene top Trabzonspor'da olmasına rağmen Avrupa'daki oyunda bir güvensizlik yaşadı ki bence o maçların kaybedilmesindeki en büyük problemlerden biri de oydu.
Geldi, evet.
Bu arada Dinamo Kiev Fenerbahçe mücadelesi de başlamak üzere. Oradaki durumu da çok kısa ve hızlı bir şekilde özetleyeyim. Sonrasında iki takımın kadrolarını önce Fenerbahçe'ye vereceğiz. Üstüne konuşacağız. Fenerbahçe ve Rennes 11'er puanda. Fenerbahçe'nin 4 averajı var. Rennes'in 3 averajı var. Ve iki takım arasındaki maçlara baktığımızda bir denge söz konusu. İki mücadele de beraberlikle tamamlandı. Averaj burada çok önemli. Rennes evinde AEK Larnaca ile karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe Dinamo Kiev'le Polonya'da oynuyor. Rennes'in kağıt üstünde fikstürü daha avantajlı. Bu bir gerçek ama Fenerbahçe'de Dinamo Kiev'e göre şu ana kadar çok daha sağlam bir takım görüntüsü ortaya koydu UEFA Avrupa Ligi'nde. Açıkçası neden istediğimiz sonucu alıp bu grubu lider bitirmeyelim diye kendi kendime soruyorum. İlerleyen dakikalarda bu sorunun yanıtını da alacağız. Hep birlikte Aspor ekranlarında canlı canlı bu maçı değerlendireceğiz. Sivasspor'un ve Trabzonspor'un maç özetleri de az sonra Aspor ekranlarında olacak. Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakalım. Sonrasında Dinamo Kiev'in kadrosundan da bahsedeceğim. Fenerbahçe'de kalede Altay Bayındır var. Savunma hattı Ferdi, Serdar, Szalai ve Osayi Samuel'den oluşuyor. Orta alanda Crespo, Arao, Arda'yı ve Lincoln'u izleyeceğiz ama farklı formasyonlar da olabilir. Batshuayi ve Valencia ileri ikili de kanatta Arda'nın ya da Lincoln'un olduğu bir düzen de söz konusu olabilir. Valencia ile birlikte Batshuayi'yi de önde görebiliriz. Takım sahaya çıktığında belki bunu yorumlamamız daha rahat, daha kolay olacak. Buşçan Dinamo Kiev'in kalesinde, Timçik, Zabarni, Popov, Vivcharenko savunma hattını oluşturuyor. Sidorchuk, Şepelev, Siganko, Buyalski ve Vanat orta alanda görev yapacak isimler. Artem Besedin ise Dinamo Kiev'de santrfor pozisyonunda. Bu karşılaşmaya dair konuklarımızın beklentilerini konuşalım.
Trabzonspor'la Sivasspor ve Başakşehir'le ilgili de detaylandırmalarımız sürecek. Hocam beklentiniz nedir? Fenerbahçe'nin bir averajda olsa üstünlüğü var. Sizce bunu koruyabilir miyiz bu gece?
Ya tabii birbirlerini çok ezberleyen takımlar ama iki takım, evet, dördüncü maçları rekabetin de çok yüksek olduğu maçlar.
Dördüncü maçları bu sezon birkaç ay içinde. Evet.
Yani maçın hem bitişi, maç sonraları her zaman bir başlık olmuştur.
Çok aksiyon oldu.
Evet, o anlamda ben yine bugün sahada zor bir oyun olacağını düşünüyorum. Yani iki takımın da o zamandan bu zamanaki form durumlarına baktığımız zaman Fenerbahçe çok kolay form yakaladı ve şu anki performansı Dinamo Kiev'in çok çok önünde. Hem
Fenerbahçe'nin dizilişi de bu arada bir kez daha Fenerbahçe'nin dizilişini de paylaştık sevgili seyirciler. Çok hızlı hocam bir kere daha aktarmak istiyorum. Ekranlarını yeni, yeni açan izleyicilerimiz olabilir. Bir kez daha aktarayım. Altay Ferdi, Serdar Salahi, Osayi Samuel, Crespo, Arao, Lincoln, Arda, Batshuayi ve Valencia. Fenerbahçe'nin ilk 11'i dizilişi bu şekilde ama dizilişi biz sahada görsek yine daha sağlıklı olabilir. Bir kere daha hatırlatayım. Buyurun hocam.
yani herhalde Arda sağ kenarda, Lincoln sol kenarda oynar. Orta Crespo ve Arao, Valencia, Batshuayi gibi dizilişin ben öyle olacağını tahmin ediyorum. Yani güçlü bir oyun. Artık ezberlenmiş bir oyun yapıları var. Önde çok çabuk, çok atletik bir oyunları var ve çok özellikle orta sahadaki oyun gücü Fenerbahçe'nin bence bu seneki en önemli, en artı yanlarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Tabii ligde oynamış olduğu zor maçlar vardı. Yani Başakşehir maçı, Beşiktaş maçı. Yani oyunun genelde rakip alanda oynanan bir sezon başı başlangıcı vardı Fenerbahçe. Daha sonra set oyununa da dönüldüğü zaman bu Rennes maçında sayabiliriz. Fenerbahçe yine bir güçlü yanı ortaya çıktı. O oyunun içerisinde de çok doğru kalabilir. Doğru oyun planlamasını yapabiliyorlar. Ben bugün yine yani tabii ki favorinin Fenerbahçe olduğunu düşünüyorum.